Kolay gelsin. Şimdi ne konuşacağız? Kurutulmuş ürünlerde pazar payı nasıl? Çok merak edilen, çok konuşulan, çok sorulan bir konu. Kurutulmuş ürünlerdeki pazar nedir? Pazar payı nedir? Şimdi arkadaşlar, her şeyden önce bunu ikiye ayırmak gerekiyor. Makine kurusu ve güneş kurusu olarak. Makine kurusunu tabii kendi içerisinde freezedried olarak da bir küçük alt grup yapabiliriz ama çok çok önemsiz bir miktarda. Şu an için, ileride belki önemli miktarlara gelecek. Bunun niçin olduğunu daha önce anlattık. İsterseniz tekrar yazarsınız. Niçin bir daha anlat diye bir daha anlatırız. Veya eski videoları bulup oradan izleyebilirsiniz. Şimdi piyasanın satış rakamlarının neredeyse yarısı, yarıya yakın büyük bir kısmı güneşte kurutulmuş ürünlerden oluşuyor. Ama neden? Neden tabii ki? Çünkü makine kurusu yetersiz kalıyor. Bir videomuzda daha anlattım. Trend yavaş yavaş oraya doğru kayıyor. Yani makine kurusuna doğru bir yönlenme var. Güneş kurusu azalacak, makine kurusu artacak. Geçmişte makine kurusu azdı, güneş kurusu çoktu. Yavaş yavaş bunlar dengelenmeye başladı ve tam tersi çalışmaya başlayacak. Çünkü güneş kurusunda kalite problemleri çıkıyor ve kullanıcı makine kurusuna yöneliyor. Yani aslında doğal kurutmaya yöneliyor. Bakın, güneş kurusunu doğal kurutma olarak kabul etmiyorum. Bunu defalarca söyledim. Güneş kurusu geleneksel olarak tanımlanabilir ama doğal kurutma değildir. Bununla ilgili videolarımız var. Oradan bakabilirsiniz. Peki bu dağılım nasıl? Bildiğiniz gibi <clears throat> sebze ayağında <clears throat> özür dilerim. Hareketi bekliyorum. Domat dediğimiz domatesimiz var. Evet, dünya kuru domatesin büyük kısmını Türkiye yapıyor. Bunu da İzmir bölgesi, Torbalı, Ödemiş, bu havari, işte biraz Kemalpaşa tarafı, biraz Manisa'ya doğru falan, Turgutlu tarafına doğru yaparlardı. Artık diyoruz, artık domates kurusu Urfa, özellikle oralarda sulu tarım yapılmaya başladıktan sonra, domates bollaşmaya başladıktan sonra Urfa ve Konya tarafında, Konya Ereğli tarafında güneş kurusu domates sıkça yapılmaya başladı son 5-6 senedir diyelim.
Peki bunun yanında güneşte kuruyan ne var? İşte patlıcandı, biberdi. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunların yeri zaten Güneydoğu Anadolu bölgemiz, Antep tarafımız, Urfa tarafımız. İsotu kimseye vermeyiz diyenler. Ama kullanım oranı az. Yani dünya çapına baktığınızda kullanım oranı az. Bunun yanında işte patlıcan bir tek biz biliyoruz. Türkler patlıcan kurusu, kabak kurusu dolmasını vesairesini yapıyorlar. Avrupa bunu tabii ki bilmiyor. Nereden bilsin elin garibanı. Bunun yanında meyve kurusuna geldiğimiz zaman, ya burada hep meyve kurusu dediğimiz zaman senelerdir insanların aklına üzüm, kayısı, incir gelirdi. 2010 senesinden beri bunu değiştirmeye de çalışıyoruz. Artık meyve kurusu dediğimiz zaman portakal cipsi, elma cipsi, incir cipsi, efendim karpuz cipsi, kavun cipsi geliyor. Hatta işte blueberry'sinden tutun da aronyasına, oradan tutun işte bu böğürtlen tipi şeylere varıncaya kadar her şeyin, her meyvenin her şekilde kurusu yapılıyor, yapıyoruz. Dönem dönem mesela bir dönem çilek çok popüler oluyor. Bir dönem başka bir şey popüler oluyor ama oluyor. Ama artık insanlar makine kurusu meyve arar haldeler. Küçük bir oran var ki bunu Uzak Doğu yapıyor. Şekerli, bu bildiğiniz sert, tadı belli olmayan ama şeker tadı aldığımız şekerli meyve piyasada var mı? Var. Oran nedir? %1, %1'i bile zor bulur, yani bulmaz. Tüketimi az. Ha, infüze meyve var. İnfüze meyveyi ülkemiz yapar. Özellikle gene İzmir bölgesi yapar. Ve yurt dışına gönderir. Ne yaparız biz infüze meyvede? Çilek yaparız, vişne yaparız. Bazen kirazı da kırmızılaştırıp vişne diye yaparız. <laughs> Türk işi olur. Ama aynı sülaleden geliyorlar neticede, fark yok. Bu oran az değil ama hani totale vurduğumuzda çok da fazla sayılmaz. Ve bunu yapanlar tonajlı miktarda yapan 3-5 firmadan fazla değil. Yani elimizin parmaklarıyla sayabileceğimiz firmalar. Biraz sermaye gerektiren, biraz büyük sermayelerle yapılan bir işlem. Yapacak olan olursa ona da destek çıkarız. Ama Nedir? Piyasadaki meyvenin, sebzenin %40 gibi belki daha fazlası şu an makine kurusudur. Şimdi makine kurusunda görmediğimiz meyvenin yanında bir sebze ağırlığı var. Ne var? İşte hepimizin bildiği gibi soğan sarımsaktan başlar. Başı soğan sarımsak çeker, arkasından havuç gelir, kereviz gelir, ıspanak gelir, pırasa gelir, lahana gelir, gelir de gelir ondan sonra. Ama tabii ki soğan, sarımsak, havuç en yüklü miktarda olanlardır. Ondan sonrakiler yavaş yavaş azalacaklar. Ne yapılabilir? Bölgenizde hangisi varsa onu yapabilirsiniz. Şimdi burada biz ıspanağı geri plana attık ama hani az bir miktar değil. Yani 14-15 kilodan bir kilo ıspanak çıkartırsınız. Sadece bir firma aylık 4 ton 5 ton alır. Yani aylık siz 80 ton ıspanak kurutmuş olmanız gerekir. Biraz bunu yıllık baza vardığınız zaman 1000 tonların üzerinde ıspanak kurutursanız satabilirsiniz. 1000 tondan size çıkacak olan zaten 60 ton kadar falandır. O da rahat rahat mesela piyasada satılır. Ama rakamı tekrar söyleyeyim. 1000 ton taze ıspanak kurutabilirsiniz. Piyasası hazır. Fazlası hazır. Yani bir kişi iki kişi değil, 3-5 firma 10 firma biner ton kurutsun. Soğan ve sarımsağa geldiğimiz zaman 1000 ton değil 10.000 ton kurutun. Gene hazır. Yine havuçta aynı şey söz konusu. Kereviz için tabii ki farklı bölgelerde de yetişebilir ama kerevizi tanıyan İzmir bölgesi. Dolayısıyla İzmir bölgesindeki firmalara kereviz yapın diyoruz. O da gayet satış rakamları yüksek olan bir ürün. Gerek yaprağı gerekse kökünü kurutabilirsiniz. Turp bile kurutabilirsiniz. Hatay bölgesi için söylüyorum. Turp kurutun ya. Yani ama beyaz turp. Hatta turbun makbul olanı bazı bölgelerde eşek turbu dedikleri büyük şu koca turplar var. Büyük turplar. Piyasada onlara halk arasında eşek turbu diyorlar. Yabani turp. Mesela onu kurutun bedava. Belki bedavadan biraz pahalı ama bedava maliyetli. Satış rakamı güzel. Dolayısıyla piyasanın ağırlığı Hangi çeşit kurutmada derseniz şu an kapasitelerden dolayı, yani yeterli makinemiz ülke olarak, dünya olarak yeterli kurutma makinemiz olmadığı için hala güneş kurusunda, ama talep olan makine kurusu. Yani makine kurusuyla güneş kurusunu yan yana koyduğumuzda makine kurusunun fiyatını daha yüksek tutsanız bile müşteri makine kurusunu tercih ediyor. Bir sürü sebebi var, anlattık geçmişte, gene anlatırız isterseniz. Dolayısıyla makine kurusu yakın zamanda sizler de makine sahibi olduğunuzda güneş kurusunun üstüne çıkacak. Fiyat olarak zaten üzerinde, rakamsal olarak da üstüne çıkacak. Sorularınız olursa bekliyorum. İşaret buydu. Beğeniyoruz. Böylesini sevmiyorum ama yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama böylesini daha çok seviyorum. Yorum bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum.